Dalinda, mi alma te llama, viene en mi cama, quiero amarte, dulce niña, dame tus besos, mírame.
Rotamız Türkiye ekibi olarak şimdi de Çağlayan Mahallesi, Tıp Fakültesi Caddesi, No üç yüz dokuz Taksim üç, Mamak adresinde bulunan SAMTUĞ İnşaat'a konuk oluyoruz. Firmanın başarılı çalışmalarını işletme sahibi Mustafa Dündar anlattı.
Evet sayın izleyicilerimiz, yine Mamak bölgesinde SAMTUĞ İnşaat malzemeleri satan firmamızdayız ve firma yetkilimiz e, Sayın Mustafa Dündar Bey ile röportajımıza başlıyoruz. E, öncelikle kolay gelsin diyoruz Mustafa Bey. İnşaatı ne zaman kurdunuz? Bize biraz bahseder misiniz?
SAMTUĞ İnşaat yirmi dört yedi iki bin sekiz tarihinde kuruldu. Ee, o günden bugüne kadar e, devam etmektedir. Ankara ve çevre illerde de e, malzeme teminatı yapıyoruz.
Mustafa Bey, eski ile şimdiyi karşılaştırdığımızda inşaat malzemeleri kalitesi arasında nasıl bir fark var?
E, şu anda tabii eskiye göre daha iyi. E, teknoloji ilerledi. E, kalite daha e, iyi bir şekilde üretiliyor.
SAMTUĞ olarak e, işiniz e, firmalara e, inşaat malzemesi temin etmek.
Evet.
Burada e, tabii ki hızlı ve zamanında e, olması gerekiyor e, siparişlerin. Bu konuda nelere dikkat ediyorsunuz?
Bu konuda öncelikle sipariş, yani günlük siparişler alınır. Ee, en geç iki gün içinde e, inşaata teslim edilir. Ankara'da Mamak bölgesi, Keçiören bölgesi, Çankaya bölgesi, Sincan bölgesi, Etimesgut bölgesi, Çayyolu, bütün ile, e, çevrelere malzeme teslim ediyoruz.
Temin ettiğiniz ürünleri alalım biz. E, özellikle neler e, daha çok bulunabiliyor ya da temin edebiliyorsunuz SAMTUĞ olarak?
E, temin ettiğimiz başlıca e, malzemeler tuğla, kiremit, e, bims blok, e, ki, e, mahye, asmöle ve e, alçı, çimento, kum, kireç, yapıştırıcı.
Peki Mustafa Bey, SAMTUĞ İnşaat Malzemeleri olarak e, nedir? E, ilkeleriniz nelerdir? Nelere dikkat edersiniz? Çalıştığınız firmalarla olan ilişkilerinizde? E, biraz da bunlardan bahseder misiniz?
Şöyle söyleyeyim, SAMTUĞ İnşaat Malzemeleri olarak öncelikle söz, teminat, e, verilen sipariş en fazla bir gün sonrasında inşaata teslim edilir. Tabii kalite çok önemli. Dürüstlük, e, bunlar çok önemli. Parolamız dürüstlük ilkesidir. Kalite, güven, bunlar çok önemli.
Peki Mustafa Bey, e, SAMTUĞ İnşaat Malzemeleri olarak çalıştığınız firmalar kimlerdir? Referans verebileceğiniz?
Biz burada çalıştığımız firmalar Tuğla'da, Ankara'da bulunan Çubuk tarafında Çağdaş Tuğla Toprak Sanayi, Kiremit'te Azimer Kiremit Çorum merkezde, BİMS'te Nevşehir, Aksaray'da Çetinkayalar BİMS, bunlarla çalışıyoruz.
Evet. Ve çalışmaya da devam edeceğiz.
Aynen, aynen.
SAMTUĞ İnşaat Malzemelerine ulaşmak isteyen izleyicilerimiz için e, öncelikle adres ve son olarak da telefon numaranızı rica edeceğim.
Yerimiz Mamak Merkez'de, Çağlayan Mahallesi, Tıp Fakültesi Caddesi, numara üç yüz dokuz, daire üç.
Peki telefon numaralarımız?
sıfır üç yüz on iki üç yüz altmış sekiz sıfır beş otuz altı faks ve telefon.
Evet. Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.